Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yol kenarına bırakılmış, silahla vurulmuş iki yabancı uyruklu genç yaralı halde bulundu. Edinilen bilgiye göre olay Ceylanpınar Akçakale Karayolu'nda sınır hattına yakın bir bölgede meydana geldi. Jandarma ve sağlık ekipleri yol kenarında silahla vurulmuş on beş yaşındaki Abdülmalik Elde ile yirmi yaşındaki Ahmet El Muddisi El M isimli iki yabancı uyruklu gencin bulunduğu ihbar üzerine bölgeye gitti. Sağlık ekiplerince ilk müdahaleleri yapılan yaralılar Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Ceylanpınar İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri silahla vurulan gençlerin kim ya da kimler tarafından hedef alındığını belirlemek için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. İzmir'in Torbalı ilçesinde bir kişi anne ve babasını silahla vurup öldürdükten sonra canına kıydı. Olay akşam saatlerinde Torbalı ilçesi Murat Bey mahallesinde bulunan bir sitede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mehmet Avcı henüz bilinmeyen bir nedenle anne ve babasıyla tartışmaya başladı. Tartışmanın büyüyüp kavgaya dönüşmesi üzerine Avcı, yanında bulunan silahla annesi Hatice Avcı ve babası Sadi Avcı'yı vurduktan sonra aynı silahla kendisini ateş etti. Silah seslerini duyan mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Eve giren ekipler üç kişinin cansız bedeniyle karşılaştı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Mehmet Avcı ile anne ve babasının yaşamını yitirdiği belirlendi. Savcının incelemesinin ardından cenazeler otopsi için İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Tekirdağ Çorlu'da annesi tarafından sokağa terk edildiği öne sürülen iki aylık bebek vatandaşların ihbarı sonrasında polis ekipleri eşliğinde koruma altına alındı. Cemaliye Mahallesi Saray Caddesi üzeri Eski Gaziler Parkı civarında skandal bir gelişme yaşandı. İddiaya göre parka gelen bir kadın bankta oturan gence babası gelip şimdi bunu alacak diyerek kucağındaki iki aylık bebeği bırakıp kayıplara karıştı. Aradan geçen bir saatlik zamanın ardından bebeğe sahip çıkan olmayınca yüz on iki acil çağrı merkezini arayan duyarlı vatandaş ekip talebinde bulundu. İhbar üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Polis gözetiminde sağlık ekipleri tarafından kontrolleri yapılan bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu değerlendirildi. Hastaneye kaldırılan bebeğin koruma altına alındığı öğrenildi. Sokağa terk edilen iki aylık bebeğin ailesinin bulunması için polis tarafından inceleme başlatıldı. Öte yandan parkta bulunan bir vatandaş
Abi verdi, dedi ki gelip aldı ama aradan kırk dakika giden bitmedi. Mecburen Yani poşa zorunda kaldı. Ya zaten alma, almasaydı bunu kendi yapmadım yani.
Hatay'ın Antakya ilçesinde yolun karşısına geçerken kamyonun altında kalan yetmiş bir yaşındaki adam öldü. Kaza Antakya ilçesi Narlıca mahallesinde yaşandı. Seyir halinde ilerleyen kamyon yolun karşısına geçmeye çalışan yetmiş bir yaşındaki Ahmet Ünsal'a çarptı. Kamyonun altında kalan Yaya Ünsal kaza yerinde hayatını kaybetti. Kazayı gören vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye intikal eden itfaiye ekipleri Yaya Ünsal'ın cansız bedenini kamyonun altından kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yapılan kontrollerde yaşlı adamın öldüğü belirlendi. Sağlık ekipleri yetmiş bir yaşındaki Ünsal'ın cansız bedenini Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırdı. Aksaray'da yasal sınırın beş katı alkollü halde kamyonetle trafiğe çıkan sürücü kendini görüntüleyen basın mensubunun T C'sini isteyip benim ağırlığımı göreceksin diye tehdit etti.
Yarın göreceğiz.
Neyi göreceğim yarın?
Yarın ben seni çağıracağım. T C'ni ver bana. Yarın söz seni çağıracağım ben.
Tamam, çağır.
Bakalım bana. Senin ağırlığını ben göreceğim.
Tamam.
Sen de benim ağırlığımı göreceksin. Tamam. Yani çektiğin adamları bir düşün de taşın da öyle çek ya.
Bu sene rekor ceza yedim diyen sürücü polis memurlarına da şu kazayı siz görmeseniz ne olacaktı dedi. Kaza Yavuz Sultan Selim Mahallesi beş bin iki yüz yetmiş ikinci sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre alkol aldıktan sonra altmış sekiz A C C dört yüz beş plakalı kamyonetin direksiyonuna geçip mahalleden şehir merkezi istikametine seyreden Uğur Ç. bir anda direksiyon hakimiyetini kaybedince kamyonet yoldan çıkıp araziye devrildi. Kazayı gören diğer araç sürücüleri durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede kaza mahalline gelen sağlık ekipleri yaralı sürücünün tedaviyi reddetmesi üzerine olay yerinden ayrılırken polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Trafik ekiplerinin yaptığı incelemede sürücüye alkol metre üfletilerek alkolü kontrol edildi. Kontrol sonrası sürücünün kamyonetlerde sıfır nokta yirmi olan yasal sınırın beş katını aşkın bir nokta on promil alkollü ve kamyonetin ise muayenesiz olduğu belirlendi. Cezai işlemler için polis otosu başına alınan sürücü burada polis memurlarının yaptığı ilginç konuşmalarla dikkat çekti. Polis memurunun ne içtin sorusuna herhangi bir şey içmedim diye cevap veren sürücü daha sonra vallahi içtim iki tane, başka bir şey yok dedi. Alkollü araç kullanmaktan ehliyetine el konulacağından habersiz olan sürücü ehliyet puanının derdine düşerken ceza yazın tamam ehliyet puanım düşmesin dedi. Uygun yolda elinizden geldiği kadar diye konuştu. Polis memurlarından yardımcı olmalarını isteyen Uğur Ç.
Söyleyeyim.
T C İsim ne senin?
Bu uçar.
Uğur Çer.
Değil mi? Yani.
Yavaş yavaş, çok yavaş. Üfle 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 üfle. Tamam.
Ne içtin?
Herhangi bir şey içmedim. Vallahi içtiğim iki tane, başka bir şey yok.
Buranın adresini bilen var mı ya?
Elli dört yirmi sekiz miydi?
Ya hiç yaptırmadı mı?
Lan baba oğlu yetmiyor ya. Yetmiyor, bazen yetmiyor ya. Böyle söyleyeyim. Yani böyle bir ceza yazın da tamam da ehliyet puanım düşmesin de.
Tamam düşmez ehliyet sizin. Onda sıkıntı yok.
Tamam. Başka bir şey yok. Sigortamız var zaten.
Sigortam var.
He. Yani ona lazım yani. O gün yolda ya elinizden ne geldiği kadar.
Hizmet verdik, hizmet verdik.
He.
Ha, yardımcı olacak.
Tamam. Ona göre bir ceza uygun verince ha, biz size zorluk olmuyor. Siz de bize yardımcı olun. Öyle söyleyeyim ben size. Ha, bu sene rekor yedim yani.
Niye?
Cez cezada rekor yedim ya. Vallahi bilmiyorum derler çok sıktı, siz de bizi çok sıktınız.
Ya devlet sana bir şey yapmıyor ki.
Evet.
Bak burada ne güzel gidiyorsun, düz yol, düpedüz yolda kaza yapmışsın şimdi.
Ya olur, olur yani şu, şu kazayı siz görmeseniz ne olacaktı?
Ne edeceksin? Kimse sana...
Doğru mu?
Ya devirmişsin koca kamyonu. Ya bir yaralansan, bir tarafına bir şey olsa ne olurdu?
Yani, ya sizden önce biz yetişirdik. Bir de o, o tarafına bakın. Ama yapacak bir şey yok. Vallahi telefonla konuşurken ceza yedim. Onu düşün.
İzmir'in Foça ilçesindeki sel felaketinde aracıyla menfezden geçmeye çalıştığı sırada sel sularına kapılarak kaybolan yetmiş yaşındaki Bülent Kaptanoğlu'nun cansız bedenine ulaşıldı. Foça ilçesi Mustafa Kemal Atatürk, Fevzi Çakmak ve Cumhuriyet mahallelerinde yirmi üç Ekim Perşembe günü öğleye doğru başlayan sağanak yağış sele neden oldu. Metrekareye yüz kırk dört kilogram yağışın düştüğü kentte Bucak mahallesinde otomobiliyle sel sularına kapılan yetmiş yaşındaki Bülent Kaptanoğlu kayboldu. Kaptanoğlu'nun bulunması için AFAD, jandarma, emniyet birimleriyle amfibik ekipleri tarafından arama çalışmaları başlatıldı. Aramaların üçüncü günü sabah dokuz yirmi beş sıralarında talihsiz yaşlı adamın cesedine ulaşıldı. Foça ilçesi Yeni Baharası mahallesi Gediz Nehri üzerinde kaybolduğu noktadan on bir kilometre ileride İZSU amfibik ekipleri ve Devlet Su İşleri İş Makinelerinin çalışma yaptığı mevkide bulunan cenaze arama kurtarma ekipleri tarafından sudan çıkarıldı. Olayla ilgili tahkikatın sürdüğü öğrenildi.
Yapıldı. Ee, gerçekten sel
Kahramanmaraş'ta hamama giren bir şahıs hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre on iki Şubat ilçesindeki tarihi Çukur Hamamı içinde yaşlı bir şahsın hareketsiz şekilde yerde yatması üzerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde şahsın hayatını kaybettiğini belirlendi. Polis ekiplerinin yaptığı inceleme sonrası şahsın yetmiş yedi yaşındaki Ahmet Kasap Karaoğlan olduğu tespit edildi. Kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için cenaze Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Samsun'un Kavak ilçesinde otomobilin tırı arkadan çarpması sonucu hayatını kaybeden sürücünün kimliği otopside tespit edildi.
Şu anda vurma.
Kaza sabah saat yedi sıralarında Samsun-Ankara Karayolu'nun yirmi ikinci kilometresindeki Mahmutlu mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre elli beş B V beş yüz otuz plakalı otomobil sağ manevra yaparak emniyet şeridine yönelen Ahmet Uysal yönetimindeki otuz bir A S B dört yüz otuz üç çekici ve otuz bir A G B altı yüz yirmi altı dorse plakalı tırı arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle tırın dorsesinin altına giren otomobilde sürücü araç içinde sıkışarak olay yerinde hayatını kaybetti. İtfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkarılan sürücünün cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Kavak Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. İlk incelemede araçta bulunan kimlik nedeniyle ölen kişinin Kadir Görkem Şahin olduğu sanıldı. Ancak otopsi sonrasında hayatını kaybeden sürücünün Sercan Saraç olduğu belirlendi. Saraç'ın Kadir Görkem Şahin'in akrabası olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu yirmi dokuzuncu Başkanlar Kurulu toplantısı yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Ekim tarihlerinde Bolu Gazeteciler Cemiyeti'nin ev sahipliğinde gerçekleştiriliyor. yirmi dokuzuncu Başkanlar Kurulu Bolu Karpalas Otel'de yapılan toplantıyla başladı. Toplantıya Nevşehir'den katılan Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi, İç Anadolu Gazeteciler Federasyonu Başkan Yardımcısı, Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca söz alarak yerel medya ve internet medyasının yaşadığı sorunları dile getirdi. Başkan Osman Koca, ekonomide yaşanan gelişmeler nedeniyle maliyetlerin sürekli arttığına dikkat çekerek yerel medyanın ek unsurlarla mutlaka desteklenmesi gerektiğini vurguladı. Başkan Koca, internet medyası ile ilgili yasal düzenleme yapılmasına rağmen merdiven altı tabir edilen kim veya kimler tarafından idare edildiği belli olmayan kayıt dışı siteler ile ilgili denetimlerin sıklaştırılması gerektiğini belirtti.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.